Hazır mısınız?
Biz hazırız. Sen hazır mısın?
Hayır. <laughs>
Bir soracağım, ikiniz de cevaplayacaksınız.
Aynı anda.
Birbirinizin sesini kesebilir, laf sokabilirsiniz.
Kim daha yüksek sesle konuşursa.
<laughs>
O zaman gerçekleri konuşalım.
Endüstriyel tasarım mühendisi kimdir?
Sence kimdir?
Bence sensin.
<laughs> Bence de sensin.
Estetik, işlevsel, yenilenebilir ve üretilebilirliği göz önünde bulundurarak mühendislik bilgisi ve tasarım yeteneğiyle yenilikçi bir ürün ortaya koyan kişidir.
Mühendis Promax bence.
<laughs>
Endüstriyel tasarım mühendisi çok yönlü bir mühendistir. Mühendislik dallarının neredeyse hepsine hakim olur mezun olduğunda ve elinden her iş gelir diyebilirim.
Aslında ortaya bir tasarım koyuyorsunuz. Tasarım açısından düşünce bütün bölümlerde var. Fakat endüstriyel tasarım mühendisi dediğimiz kişi tasarım yaparak, estetikliği ortaya koyarak sıfırdan bir ürün çıkartan, endüstriye yönelik ürün çıkartan katma değerli ürünler de geliştirmek endüstriyel tasarım mühendisinin işi.
Şu anda ne iş yapıyorsun ya da kaçıncı sınıfsın?
E, iki bin yirmi dörtte mezun oldum. E, birincilikle bitirdim, hatta dereceyle bitirdim. Daha sonrasında işte bir yan dal sürecinden sonra şu an hali hazırda tasarım mühendisi olarak Hacettepe Teknokent'te Hoytek denilen bir firmada çalışıyorum. R O V üretiyor. Su altı araçları. E, su altında uzaktan kontrollü araçlar üretiyoruz.
Ne pozisyonda çalışıyorsun?
Tasarım mühendisiyim. Mekanik ekibinde tasarım mühendisi pozisyonunda çalışıyorum.
Şu an dördüncü sınıfım, son senem. İş yeri eğitimini yapacağım.
Benim son senem, seneye iş yeri eğitimimi yapıp tezimi sunup mezun olacağım.
Bölümü nasıl seçtiniz?
Vizyon sahibi öğretmenlerim ve ablam, buradan teşekkür ediyorum ona. Bölümün önünün açık olduğunu gördüler ki hiç yanılmamışlar, fazlası rahatladı.
Giriş sırası yükseldi mi demeye çalışıyorum.
Evet, giriş sırası yükseldi.
Şöyle, e, sıralaması ilk başta ben girdiğimde yüz yetmiş bin filandı. E, şu an doksan binlerde filan. Yani
Evet, bayağı geriledi.
Evet, son beş yıldır sürekli olarak yükseliyor.
Endüstriyel tasarım mühendisi nedir? Cidden baktım. E, şöyle ki endüstriyel tasarım mühendisi dediğimiz şey mühendislik ve endüstriyel tasarım, yani e, ürün tasarımını ortaya koyan kişilerin yaptığı bir meslek olduğu için ve benim e, ilkokuldan ve ortaokuldan gelen, yani çocukluğumdan beri gelen bir resim yeteneğimin olduğu ve matematik M F çıkışlı olduğum için ben sayısal zekamın da kuvvetli olduğu için bu bölümü tercih ettim.
en azından e, sende şey, yani bir bilinçli bir şey var <laughs> süreç ilerleyen. O tercih sıralamasında Gazi Üniversitesi'nde endüstriyel tasarım gördüm. Fakat bir de endüstriyel tasarım mühendisini gördüm. Ya aynı zamanda makine de istiyordum. Ya öyle olunca e, ya baktım mühendisliği güzel, bir araştırayım bunu falan dedim. Gerçekten güzel işler olur. Yani ders içerikleri olsun. Ben bu bölüm hatta popülaritesini da İTÜ'den bir arkadaştan da duydum. O kendisi de öğrenci danışmanlığı falan yapıyordu. Araştırınca sevdim, hoşuma gitti. Kaydoldum.
Yani böyle makine mühendisiyle endüstriyel tasarım arasında kalan biri ise
Kesinlikle. Yani zaten ilerleyen sorularda onları da cevaplayacağız hocam.
Benim de aynen o şekilde oldu. Ben ne olacağımı hiç karar verememiştim ve e, Bölüm tüm o kararsızlığımı aldı. Çünkü okurken sana çok fazla seçenek sunan bir bölüm.
Ne endüstriyel tasarımcı olarak bölüme e, girilir ne de başka bir bakış açısıyla. Yani mühendis olmak isteyen arkadaşlar gelmesi gerekiyor buraya. Fakat hani e, tasarım yapmak istiyorlarsa tercih edilebilir bir bölüm bence.
Gazi Endüstriyel Tasarım Mühendisliği'nde okumak size ne kattı?
Öncelikle arkadaş çevresi ve e, sosyal bir çevre edinmemde yardımcı oldu. Mühendislik anlamında eğitimimi ilerletmemi sağladı ve bu süreçte mesleki yeterliliğimi hissettim, öyle söyleyeyim. Mesleki anlamda yeterli hissettim.
Çok köklü bir kurum ve buradaki bilinçli, her daim kendini yetiştiren ve bize bir şeyler katmak isteyen, bize her zaman yardımcı olan öğretmenlerimiz oldu. Bize kendi alanlarımız dışında da farklı alanlarda da kendimizi geliştirme şansı da sunuyor.
Ben bir mühendis olmadan önce bu hayattaki tek amacım şöyleydi. Bu ülkeye faydalı bulunabilmek. Mezun olduktan sonra şöyle bir geriye bakıyorum. Mühendisliğin gerçekten ne olduğunu tanıtabilen stajlarla olsun, derslerle olsun tanıtabilen güzel bir bölüm açıkçası. Yani ufkum açıldı.
Mühendisliğe dair hiçbir şey bilmesen bile, hani kendine lise hayatın boyunca hiçbir şey katmamış olsan bile birinci sınıf dersleriyle o eksikliğini kapatabiliyorsun aslında.
Yani akademisyen hocalarımız kişisel anlamda da öğrencilere çok şey katıyor. Yani diğer bölümler gibi değil. Yani samimiyiz. İletişim içerisindeyiz. Sürekli bir etkileşim içerisinde olduğumuz için ders dışında da kendileri bize yardımcı oluyor.
Bölüme girdiğiniz anı ve şu anki durumunuzu kıyasladığınızda hayat beklentileriniz açısından neler değişti?
Bölüme girerken e, nasıl işleyeceği konusunda evet bir bilgi sahibiydim ama süreci kendim belirlemek zorundaydım. Çünkü bu bölüme siz ne kadar gelirseniz gelin kendinizden bir şeyler katmak zorundasınız. Ve bu kattıklarınız sayesinde e, ileriki zamanlarda bu size yol su elektrik olarak geri dönecek. Ve bunun sonucunda da e, kendimi şu anlamda mesleki anlamda yeterli ve girip çalışıp e, kendi hayatımı kuracak anlamda donanımlı hissediyorum.
Farklı sektörlerle tanışmamıza yardımcı olan bir bölüm. Bize farklı kapılar açabilen bir bölüm. Farklı sektörler gördüm, çok farklı çalışma alanları, çok farklı sahalar gördüm. Ve aslında bunları gördüğüm için bir noktada şu an tam olarak ne istediğimi biliyorum diyebilirim. Ee, ama şimdi baktığımda birinci sınıftaki benle şu anki benim hiçbir alakası yok. Özellikle kariyer hedefleri olarak.
Bölüme başlamadan önce ben bu bölümden mezun olduktan sonra tam anlamıyla bir mühendis olarak çıkacağımı sanıyordum. Kaldı ki bu bölümle de alakalı değil. Tüm üniversite bölümlerinde aynı şey geçerli. Yani süreç ilerledikçe fark ediyorsunuz ki dersler ve aldığınız eğitimler giriş seviyesinde daha çok sizin kendi yönelmek istediğiniz alana yönelik çalışmalar, ek çabalar sarf etmeniz gerekiyor. Ben bölümden mezun olduktan sonra şu an istediğim alanda, istediğim sektörde İstediğim pozisyonda çalışabilecek bir mühendis olmuşsam benim beklentilerim karşılanmıştır. Yani bunun ötesi yok zaten.
Bölümü tercih edecek arkadaşlara ne tavsiye edersiniz? Bu bölüm kim için uygun, kim için değil?
Bence sadece çizim yapayım, genel hatlarıyla bir tasarımım olsun diyen birisi için uygun değil.
Bu bölüm sayısal ağırlıklı bölüm, yani matematik fen ağırlıklı bir bölüm. O yüzden bu bölümü tercih ederken buna dikkat etmelisiniz. Çünkü buraya geldiğiniz zaman makine mühendisliği ağırlıklı dersler alacaksınız. Bunlar makine elemanları, e, statik, dinamik, termodinamik gibi dersler alacağınız için bu derslerde sayısal zeka cidden e, yeterli olması lazım.
Çizim yapma bölümü değil. Hani dışarıdan o şekilde gözükebiliyor, başka bölümlerle karıştırılabiliyor.
Yaratıcılığınız çok önemli. Yaratıcı olduğunuz takdirde bu bölümde çok göze batar ve ön planda olursunuz.
Bu bölüm kim için uygun? Bu bölüm mühendislik isteyene, mühendisliği seven için, mühendis olmak isteyen insanlar için. Aynı zamanda estetik kaygılar yürütebilecek şekilde tasarım yapmak isteyenlere. Ya şimdi sadece mühendislik mühendislik de değil. Yani bu bölüm tasarım anlamında da çok şey katıyor insanlara. İlk birinci sınıf olsun, ikinci sınıf açısından. Bu yüzden bu bölüme gelecek kişiler yalnızca mühendis olmayı değil, hani akıllarında belki endüstriyel tasarımcı olarak da hayatlarına devam etmek gibi bir emelleri ve hedefleri varsa bunları da gerçekleştirebilirler. Bu bölüme mühendis olacağım düşüncesiyle insanların girmesi gerekiyor.
Peki yaratıcı olduğumu düşünmüyorum. Çizim yeteneğim de çok kötü, hiç yok. Bu bölümü okuyamam mı?
Asla hayır yapamazsınız diye bir durum yok. Ama şöyle ki kendinizi zorlamanız gerekecek. Yani bu bölümü tercih ediyorsanız yaratıcılığınız ve sayısal anlamda yeterli donanımınız olması gerekiyor. Çünkü bu bölüm endüstriyel tasarım ve makine mühendisliğinin birleşimi olan endüstriyel tasarım mühendisliği. Bu bölümde hem makine mühendisliği hem de endüstriyel tasarım anlamında dersler alacağınız için bu bölümde çizim yeteneği ve aynı zamanda makine mühendisliğinden alacağınız termodinamik, akış gibi dersleri e, vermeniz gerekiyor. Endüstriyel tasarım mühendisliği ile endüstriyel tasarım arasındaki fark nedir?
Çok fark var yani, dağlar kadar fark var. Bir kere siz mühendissiniz yani endüstriyel tasarımcı estetik kaygılar yürütüyor. Tamam, belki de onlar da bir nebze imalatıdır, ne bileyim montajı düşünüyor ama günümüz Türkiye'sini düşündüğümde sektörde firmalar fonksiyonellik, çalışabilirlik, bu tarz mühendislik isterleri. Bir şey onlar için çalışabildiği sürece satılabilirdir, onlara para kazandırabilirdir. Fakat her tasarım fonksiyonel olarak iş görebilir, çalışabilir. Fakat tercih edilebilen kılan ya da bir şeyi kaliteli kılan onun endüstriyel tasarımıdır, estetiğidir, müşteride yarattığı hissiyatıdır. Bu bölümde bunlar da görülüyor. En güncel firmaların isterlerini, ihtiyaçlarını karşılayacak doğrultuda bir mühendis oluyorsunuz.
Diğer okullardan farklı olarak bizim bölümümüz yirmi artı yirmi iş günü yaz stajı yaptırıyor. Artı bir dönemi de iş yeri stajı olarak iş yerinde geçiriyorsunuz. Bu stajların iş bulmanıza katkısı oldu mu, olacağını düşünüyor musunuz?
Ben dördüncü sınıf öğrencisiyim. dördüncü sınıf öğrencisi olduğum için iş yeri eğitimine bu sene gideceğim. Ve iş yeri eğitimimde bana şöyle katkı sağlamasını bekliyorum.
E, bu iş yeri eğitimi uzun dönem stajımız olarak geçiyor ve uzun dönem stajı iş yeri eğitimimizde üç ay ila dört ay arasında bir süreçte biz iş yeri firmasında çalışıyoruz. Ve bu çalıştığımız süreçte firma bize e, değerli e, vaktini ayırıyor ve bu konuda da bize e, bilgilerinden, engin bilgilerinden yararlanmamızı sağlıyor. Ve bu sayede biz onlarla bir etkileşim halinde dört ay gibi bir uzun sürede beraber olduğumuz için bu iş yeri eğitimi süresince onlardan e, bir şeyler kazanıp aynı zamanda onlara biz bir şeyler veriyoruz. Ve o kazandığımız sürecin sonunda, dört ayın sonunda da e, onların bize iş teklif etme olasılığı çok yüksek.
Aslında iş hayatının kısa bir fragmanı olarak düşünebiliriz stajları.
Mesela sen şu an çalış çalışıyorsun.
Ha, ondan bahsedebilirim.
Yaptığın stajın veya bölümde yaptığın bir şeylerin faydasına mı oldu yoksa tamamen başka bir iş bulma sürecini getirdi?
Şimdi benim e, dediğim gibi yine iki yaz stajım bir de iş yeri eğitimim oldu. Bunlar genellikle savunma sanayi firmalarında. Biri makine kimyada, biri Önder Savunma, birini de Baykar'da yaptım. Şimdi e, şu anki işe girdiğim süreçte bu stajlardan bağımsız olarak ben bitirme tezimde tanıştığım bir kişiyle oradan kazandığım bir network sayesinde bu işe girdim. Bunun dışında da yaptığım stajlarda şöyle bir şey oldu. Kazandığım networkler, mesela oradan çok teklifler aldım. Halihazırda başvurup da kabul alabileceğim işlerinden firmalar var ve e, bana referans olabilecek birçok kişiyle tanıştım oradan. Size tabii ki de bu stajları yaptıktan sonra fırsatlar doğuyor. Biraz da kendinizi gösterirseniz, çabalarsanız aynı şekilde. Stajlar direkt, hatta çoğu kişiyi tanıyorum ben. İş yeri eğitiminden sonra o firmada başlayan kişiler. Benim de o tarz bir durumum olabilirdi. Yine teklifler geldi. En uygun olanı siz değerlendiriyorsunuz. İş kapısı çok açık yani. Stajlar olsun, projeler olsun, bitirme projeleri olsun, ürün tasarımı olsun. Biraz insanlarla e, sosyal olmak gerekiyor. Network iyi yapmak gerekiyor. Ya sadece network demiyorum. Ama stajlar son derece işe alım konusunda, istihdam sağlamak konusunda faydalı yani.
Yaz stajı yaptığım yerlerden teklif aldım. Ben e, M A N Türkiye'de yaz stajımı gerçekleştirdim ve M A N Türkiye'de proje yürüttüm. Proje yürüttüğüm süreçte insanlar beni çok sevdi, orada kalmamı istedi. Hatta e, orada e, insan kaynaklarıyla da görüştüm ve iş teklifinde de bulundular.
Mesela ya şu andan çalışmaya başlayayım, hazır teklifim de gelmiş, okulu bitirmeye bakmayayım gibi bir durum oluştu mu? Ya böyle bir seçeneğin var mıydı daha doğrusu?
Hayır, oluşmadı. Öyle bir seçeneğim vardı. Ben e, üniversite okurken aynı zamanda iki tane de firmada çalışıyordum. Yaz stajını da gerçekleştirdiğim firmada vardı aynı zamanda. Ben bu firmalardan e, üniversiteyi bırak, bizimle çalışmaya başla diye teklifler aldım.
Mesela benim de şu şekilde oldu. İlk stajyerimde edindiğim e, referanslarla, tabii ki orada kendimi gösterebildiğim için ikinci stajyerimi ayarladım. Çünkü aslında hepimiz de bu şekilde bir yerlere geliyoruz.
Evet yani. Kapı kapıyı açıyor.
Sancılı bir iş arama süreci olmuyor o zaman anladığım kadarıyla.
Diğer mühendislik öğrencileri kadar değil. Çünkü az olmayan bir sayıda staj yapıyoruz yani.
İş yeri eğitimi olsun bir dönemi kapsıyor. Yani bir dönemde siz kendinizi gösterdiğiniz sürece zaten firmadaki bilgileri de kapıyorsunuz. Yani kaptığınız sürece de kendinizi göstermek için fırsatınız olduğu sürece de niye sizi iş almasınlar? Ya az çok da işten anlayan bir insansanız.
Staj bittiğinde hazır bir eleman olmuş oluyorsun neredeyse yani.
Ne, neredeyse evet yani.
Okulda gördüğünüz derslerin ne kadarı iş hayatında ya da stajda işinize yaradı?
Sizin hangi alanda çalışmanız, e, çalışacağınızı belirlemeniz gerekiyor. Siz hangi alanda çalışacaksanız eğer bu konuda cidden deneyim sahibi ve bilgi sahibi olmanız gerekiyor. Mesela hidrolik sistemler, frenler, araba, otomotiv sektöründe çalışacaksanız eğer tabii ki de e, makine elemanları dersi özellikle işte termodinamik, e, akışkanlar mekaniği gibi derslerde iyi olmanız gerekiyor. Çünkü bu tarz firmalarda çalışacağınız zaman hesap yapmanız gerekecek, analiz yapmanız gerekecek ve testlere katılmanız gerekecek. Ve bu test süreçlerinde de bu analizleri bilmeniz için üniversitede aldığımız dersleri e, iyi derecede bilmemiz gerekiyor.
Ee, kullanmasını bilirsen hepsi işine yarayacaktır. Şahsen benim en çok imalat dersi olabilir. İmalat stajı yapıyoruz çünkü. Direkt olarak stajında e, ne gördüysem derste biliyordum zaten.
Faydalı oluyor ve inanılmaz faydası oluyor. Zaten e, dersler sektöre yönelik dersler. Endüstriyel tasarım mühendisleri sıfırdan ürün geliştirme, sıfırdan bir ürün yapabilme kabiliyetleri diğer mühendislik bölümlerinden fazla oluyor. Ürün tasarımı dersleri gerçekten kritik rol oynuyor burada. Çünkü siz bir pazar araştırması yapıyorsunuz, belki literatür taraması yapıyorsunuz, halihazırda geliştirilmiş teknolojileri arıyorsunuz, ardından konseptler çıkartıp ürün tasarlıyorsunuz. Son nihai ürüne geliyorsunuz. Sektörde de iş böyle ilerliyor. Mühendislik dersleri olsun, ürün tasarım dersleri olsun, birebir karşılığı olan dersler sektörde.
Mesela ben de şunu çok yaşıyorum. Ne zaman biriyle konuşsam ya da bir yere gitsem, işte bölümden bahsetsem, kendimden bahsetsem, onu da mı biliyorsunuz, onu da mı öğrendiniz?
Hı hı.
Çok şey öğreniyoruz, birçok şey görüyoruz. Tam kapasite bir mühendis olarak yetişiyoruz diyebilirim yani. Eskiden bizim bölümümüz Endüstriyel Tasarım Mühendisliği ya da Endüstriyel Tasarım Mühendisi nedir çok bilinmiyordu. Hep kafalarda bir soru işareti vardı, hep bir eksiklikler vardı. Ben zamanla bu e, soru işaretlerinin giderildiğini düşünüyorum.
Kesinlikle.
Yani mesela son stajlarımda direkt hani neredeyse benden daha iyi anlattılar endüstriyel tasarım mühendisi nedir sorusunun cevabını.
Keşke böyle bir ders olsaydı alsaydım diyeceğiniz bir ders ya da konusu var mı?
Dinamik dersimiz yok mesela.
Yani evet, makine dinamiği dersi olabilir.
Senin var mıydı?
Ben bölüme ilk geldiğim zamanlarda yoktu ama sonrasında sonuna yetişebildim. Sanal gerçeklik dersi, yapay zeka dersi gibi yenilikçi konular oldu. Bu konularda evet teknoloji gelişiyor ve teknoloji geliştiği için bu konulara ağırlık gösterilmesi gerekiyor. Yani bir mühendis artık tasarlamasına gerek kalmıyor çünkü yapay zeka zaten onun yerine tasarım yapıyor. Bu yüzden yapay zekaya nasıl tasarım yapılacağını öğretilmesi ya da kendimizi yapay zekayla nasıl geliştirebileceğimizi göstermek için bu tarz derslerin daha çok artması gerektiğini düşünüyorum.
Kesinlikle katılıyorum. Bizim yapay zeka da görebiliyor olmamız bence mükemmel bir şey. Bize çok fazla artıları olacağını düşünüyorum.
Aldığınız dersler, gördüğünüz eğitim Bunlar sektör ile uyumlu muydu?
Hem evet hem hayır. Şöyle ki eğer kurumsal bir firmada çalışıyorsanız kurumsal firmalarda bölümlere ayrılıyor. Çoğu firmada çalıştığımda firmaların, e, kurumsal özellikle kurumsal büyük firmaların e, kendi departmanları var ve kendi departmanları içerisinde çalıştığınız için her alana hakim olamıyorsunuz. Yani çalışacağınız alana göre e, derslerinize yoğunluk göstermeniz gerekiyor.
Bence direkt sektöre yönelikti.
Kesinlikle yani.
Eksiğimizi kapatmaktan ziyade bize daha ne kadar çok şey katabiliriz öğrencimize yoluyla gösterilmiş derslerdi.
Mezun olduğunuz sırada iş hayatına hazırım ben diye hissediyor musunuz?
Dersler bize önden hazırlık gibi oluyor. Yani aldığımız dersler, aldığımız eğitimler bizim yarınki e, hayatımızda firmalara gittiğimiz zaman giriş kapımız oluyor ama gene gittiğimiz firmalarda kendimizi geliştirmemiz gerekiyor.
Hazırım demek demeyelim de rakiplerime göre daha donanımlıyım. Daha çok kendimi geliştirme şansım oldu diyebilirim. Bizim e, alakamız olan sektörler her zaman değişen ve her zaman kendini yenileyen sektörler olduğu için siz de o şekilde olmak zorundasınız. Yoksa geride kalırsınız. E, tamam oldum ben, e, piştim dediğiniz noktada zaten geride kalırsınız.
Üniversitenin ders dışı hangi imkanlarından faydalandın?
Üniversitemizin öncelikle çok geniş bir bahçesi var. İstediğiniz gibi oturup e, vakit geçirebileceğiniz, arkadaşlarınızla sohbet edebileceğiniz geniş bir atmosfere sahip. Evet, diğer üniversitelerle farklıyız. Şehir merkezindeyiz öncelikle. Şehrin merkezinde olduğumuz için çoğu e, lokasyona anda ulaşabiliyoruz. Yani metro, otobüs imkanımız fazlasıyla var.
Ya ben hocam üniversite sömürdüm gibi bir şey yani. altı yılım geçti burada. Gerek endüstriyel tasarım mühendisliği, gerek yaptığım yan dal olsun. Yani birçok e, yan haklar diyeyim. <laughs> Öyle tanımlanır. Yani yüzme havuzuna mı gitmedim, bisiklet mi sürmedim burada kampüste, fitness'a mı kaydolmadım, topluluklara mı kaydolmadım, gittim yaptığı etkinliklere mi kaydolmadım. Bazı arkadaşlar var ders aralarında fitness'a gidip yani sporlarını yapıp geliyorlar. Gayet hoş bence yani.
Arkadaşlara tavsiyem aşağıda futbol sahamız ve voleybol sahamız, tenis kortlarımız var. Orada çok güzel zaman geçirebilirsiniz. Cidden çok güzel zaman geçirebilirsiniz. Farklı çevreden insanlarla tanışıp sosyalleşebilirsiniz.
Ya benim sportif bir geçmişim yok ama nerede bir etkinlik bulursam gittim, ona kaydoldum ee, ve Türkiye'nin yarısını gezdim diyebilirim.
Topluluklarla mı gezdin bunu?
Evet, bizim bölümümüzün kendi topluluğu T M T, bizim kariyerimize yönelik çok fazla etkinlik, çok fazla gezi düzenledi ve düzenleyecekti. Bunlar da kendimi geliştirmeyi tercih ettiğim yönlerden bir tanesi.
Okurken keşke şunu da yapsaydım dediğiniz ne var?
Yabancı dil. Yani dört senem boyunca e, hiç yabancı dil kursuna gitmedim. Bunun için çok çektim. Şu anda yabancı dil kursu alıyorum. Yabancı dil kurslarına katılıyorum. Kesinlikle gelecek arkadaşlara tavsiyem şöyle ki, yarınki mesleki hayatınızda kesinlikle firmaya gittiğiniz zaman kapıyı açacak ilk kilit İngilizce. Diğer kilit ikinci bir yabancı dil. Mühendis olduğumuz için, özellikle makine mühendisliğinde yer aldığımız için Almanca gibi e, bir dil gerekiyor. Yani çoğu program kullanırken e, İngilizce bilmeniz gerekiyor. Onun yanı sıra bir yabancı dil, iki yabancı dil daha kendinize katarsanız eğer çok güzel olur.
Ya benim en büyük pişmanlığım e, yurt dışı olanaklarını kullanmamak. Çünkü okulumuz bize böyle bir imkan, böyle bir kapı sunuyor. Aslında ben de kullanabilirdim ama e, önümdeki fırsatları iyi değerlendiremedim.
Katılıyorum. Ben de Erasmus Plus'a staj hareketliliği projesine katılmıştım. Fakat daha sonrasında çok üstüne gitmediğimden devam edemedim. Yine dediğim gibi ben diyorum yani niye daha fazla proje yapmamışım? Niye iş kurmamışım bile diyebiliyorum <laughs> bazen yani. E çünkü şöyle oluyor. E, görüyorsun sektörde yaptığın şeyle ürün tasarım dersinde yaptığın şey aynı. Ya da ne bileyim e, başka ne olabilir? Niye daha fazla insan tanımamışım? Niye daha sosyalleşmemişim diyebiliyorum. Çünkü çok fazla çalışmıştım. Ankara böyle değil işte. Ankara'da konutlar bir yerde, sanayi bir yerde, alışveriş merkezleri bir yerde. Düzenli. E, kalabalık, yani nüfus açısından bakarsan ferah. Yani bu şekilde.
Ya bence Gazi Üniversitesi'nin en büyük avantajlarından birisi yani bizim kampüsümüz için Türkiye'nin bir köşesinde değiliz.
<laughs> Evet, konum olarak.
Ee, direkt merkezi bir konumdayız. Hemen yanımız Beşevler, çıkıp on on beş dakika yürüme mesafesi.
Evet, üniversitenin kampüsü de şehrin içinde.
Tabii.
Ankara'da şehir dışında olan, yani şehrin dışında olan kampüsler de var.
Evet.
Bizim
Kesinlikle.
Ya hem şehrin içinde hem merkezi hem de gayet yeterli büyüklükte bir kampüs.
bölümün büyük bir avantajı bu.
O yüzden ben dengeli olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Hocalarla, arkadaşlarınızla, başka üniversiteden arkadaşlarınızla aynı ortamda bulunabildiğiniz tek yer kampüsler. Dışarıda da buluşabilirsiniz ama dışarısı üniversite ortamını vermiyor.
Kesinlikle. Yani ev ararsan Gazi Mahallesi şurada. Yani sosyalleşmek istersen kafelerde falan oturmak istersen. Ya Bahçeli şurası. Ya metro da zaten ayağının dibinde. Ya o onunla birlikte yani Kızılay'a zaten yakın. Yani hani merkezi yerlere söylüyorum. Gayet konumu güzel yani üniversitenin.
Hemen yakınında K Y K yurtları var. Ee, Beşevler, Bahçeli Evler tarafında özel yurtlar da var.
A V M, Ankamall.
Yurtta kalmayı tercih edecek olanlar için. Alışveriş merkezlerine yakın, kırtasiyelere yakın. En çok kırtasiye ihtiyacınız olacak bizim bölümü tercih ederseniz.
Sanayiye de gidebilirsiniz yani. Sonuçta bir mühendis olarak proje yaparken Ostim'e <laughs> evet yani sanayi <laughs> ikinci evimiz oldu artık.
Değil mi? Ürün tasarımı derslerinde.
Şöyle de bir şey diyeceğim yani kütüphane olayı var. Yani Gazi Üniversitesi'nin güzel bir kütüphanesi var. Onun dışında gidebileceğiniz e, alternatif e, kütüphane seçenekleri de çok yakında. Yani geri gelecek sabahlayacak arkadaşlar için de yani kütüphane çok önemli. Ya ben şey diyorum yani hani ikinci evim oldu.
İkinci sanayi, üçüncü işte <laughs> kütüphane diyorum ya.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sen sor kardeşim.
Hocam biz teşekkür ederiz ya.
Teşekkür ederim.
Var. Ee,
Umarım başınızı şişirmemişizdir yani.
<laughs> Keseriz.
<laughs> Kesinlikle.
Üniversite hayatı boyunca en çok kullandığın şey ne oldu?
Ne? Bir eşya mı? Bir bilgi mi? Ne?
Hiç fark etmez. Bu algıya göre değişir.
En çok kullandığım şey.